Günde on on beş bin, sezondaysa bir buçuk milyon tatilci Köprüçay'ın buz gibi suyunda rafting heyecanını yaşıyor. Gelen tatilcilerin yüzde altmışını Ruslar oluştururken yerli tatilci raftinge bir hayli ilgisiz, yüzde on seviyelerinde kaldı.
Evet Demir, sen gir oğlum.
Her sene geldiğim için o kadar da yok. Benim için eğlenceli, o kadar.
Çok soğuk ama çok keyifli. Sürekli her sene geliyoruz. Ee, zaten e, güneş ısıtıyor.
on dört kilometre. Başlangıçtan bitişe kadar on dört kilometre parkur. Bu da aşağı yukarı dört beş saat müşterilerin su üzerinde geçirmesine sebep oluyor. Geçen yıllara nazaran ilgi giderek artıyor. Geçen yıl firma üç yüz çekiyorsa bu sene dört yüz çekiyor. Aşağı yukarı yüzde otuz bir artış var bu sene rafting'e talepte. bir bir buçuk milyon arası turist geliyor buraya.
yüzde altmış Ruslar oluşturuyor. Bizim burada günübirlik yaklaşık yöremize giren insan sayısı on on iki bin civarında. Ama yıllık ortalama biz bir buçuk milyon turiste rafting yaptırıyoruz. Daha çok Ruslar katılıyor turlarımıza. Yerli turist tabii ki var. Onlar da katılıyor ama hafta sonu çok onların. Hafta sonu sadece cumartesi pazar yerli turistlerimiz daha çok yoğun oluyor. Ama haftanın yedi günü de yabancı turistlerimiz yoğun oluyor.
Evet Demir, sen gir oğlum.